Rüyada hıçkırık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Hıçkırık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada hıçkırık görmek. Hıçkırık kişinin istemeden ağzından laf kaçıracağına işarettir. Başkası hıçkırıyorsa önemli bir haberdir. Rüyada hiçkirik görmek, islerinde ilgisizliğe delalet eder. Hıçkırık tuttuğunu gören, dünya islerinden elini çeker, dinine karşı da ilgisiz kalır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.